Sadrettin, buradasın.
Bırakıp gidemedim. Ağrıyor mu başın?
Yo, niye?
Çok içtin dün akşam.
Ha.
Sana ilaç getirdim. Al bir tane, iyi gelir, ne olur ne olmaz. Begüm, konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Bak Begüm, ben sana göre bir adam değilim. Daha doğrusu ben hiçbir kadına göre bir adam değilim. Songül'ü görüyorsun, aileden aforoz edildi, perperişan. İpek de sen hapishanede. Sen yine alkole başladın. Ben hayatına girdiğim kadınlara felaketten başka bir şey getirmiyorum.
Senin anlamadığın şey şu. Ben felaketin ta kendisiyim.
Benim gitmem lazım.
Gitme. Burada kal.
Bir daha içki içmeni istemiyorum.
Kalırsan içmem.
Eğer söz verirsen yine gelirim.
Söz.
Evin güzelmiş. Sağ ol. Ne, resim mi yapıyorsun?
Evet.
Bakabilir miyim?
Aa, henüz bitmedi. Bitirince göstersem.
Ha tabii tabii, eyvallah. Kusura bakma.
Ah, kahve içer misin?
Olur vallahi.
Tamam. İstersen gel sohbete mutfakta devam edelim.
Ha yok yok. Sorun değil vallahi, beklerim.
Ha tamam. Şu şeyi, resmi bir ortadan kaldırayım da ayak altında durmasın. <clears throat>
Yardım edeyim mi?
Yok, gerek yok.
Ha gelmene gerek yoktu.
Ya dur, bari bir yolcu edeyim.
Gerçekten gerek yoktu.
Eyvallah sağ ol. Ya ben dün gece biraz fazla tepki gösterdim sana, kusura bakma. Malum işte ayrılık buhranları. İnsan böyle her şeyi abartmaya müsait oluyor.
Estağfurullah canım, sorun değil.
Ya sonuçta siz iş arkadaşısınız. Ayrıca benim abimsin.
Aynen. Bak, bizim Ayşegül'le aramızda bir şey olması asla ve asla mümkün değil. Olamaz da zaten. Bak istiyorsan görüşmeyi kesebiliriz, görüşmeyebiliriz.
Ya yok canım yok, daha neler ya, olur mu öyle şey? Olur mu hiç öyle şey, yok. Ya ben sana güveniyorum. Yanlış anlama ne olur.
Güvenmekle doğrusunu yapıyorsun zaten.
Eyvallah. Ya <clears throat> aslında ben sana bunu söylemek için uğramıştım. Dün gece için tekrar kusura bakma. Ayşegül sana emanet.
Gözün arkada kalmasın.
Şerefsiz yalancı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.